Devlet başkanı diyorlar yani. O bizim devlet başkanı değil. O bir canavarmış. O bizim devlet başkanı değildir.
İstemiyor, biz istemiyor, bu adamı istemiyor biz hiç. Bu adam kafir adam istemiyor yani. Bu adam hep dövdü bizi, evlerimizden kovdu. Gönderdi çocuklarım hep Türkiye'ye gitti. Evleri yıkıldı, bombaladı, evlerini yıktı. Hepsini göçürdü evlerinden. Evlerimiz hep yıkıldı. Çocuklarımın evleri yıkıldı. Çocuklarım öküz öksüz kaldı.
Ee, Ferit Hacı Mustafa, memleket İdlib muhafaza, Cüsür Şukur mantıka, köy Adnaniye Telheb. Bizim aslımız Türkmen. Ben esasım astsubaydım. Baktım millet öldürüyor Beşar Esad. Kayırdım geldim ben. Kimse öldürmedi. iki bin on ikide kayırdım geldim. Geldim işte burada. İş yok yani. Bir kardeş dünya yarattı. Beşar Esad Hizbullah'ı getirdi, İran'ı getirdi, Şia'yı, Pakistan'ı getirdi, Afganistan'ı getirdi. Milletini öldürüyor. Yani adam milletini mi kavurmaya başladı, getirdi yabancı, olay dünyanın yabancısını getirdi bize, mücrimlerini getirdi bize, bizi öldürmeye. Evlerimizi yıktı, bizi hücre etti, Almanya'ya gittik, Türkiye'ye gittik, Lübnan'a gittik. Olay dünya Suriye'den, olay dünya oldu Suriye'ye, başka Avrupa'ya gitti yani. Zulüm da daha da seçime geçiyor, intihap edeceğim. Kim intihap edecek kendine? İntihap eden kendine Hizbullah'la, İranlılar hep bunlara cinsiyet verdi. İntihap, intihap yoktu bizde. Allah millet zıddına, içeridekiler de zıddına. Keyiflerinde intihap ki. İntihap yani zorla bu askeri var falan, polisler var, götürüyor alemi zorla intihaba. Neysinler, iyi öldürür kendilerini. Allah bizi kurtarır kendinden falan da rahat eder.
Ben Suriye, Suriyeliler Türkmeni. Adım Sabit Hacı Mustafa. Selam Koyu. Şu seçim yaptığını Beşar Esad rejimi istemiyoruz. Razı değilim ben. Çünkü bu şu seçim yasa dışı. Yani on sene beri oldu. Şey çocukları öldürüyor. Bomba üstümüze atıyor. Yani bizim ölecek halimiz daha belli değil olacak. Yani okula gitmiyor bizim çocuklar okula gitmiyorlar. Bu bu Beşar'ın yüzünde.
kırk sene belli oldu bunu. Baba, kendi babası başbakan. Olur mu bu iş? Olmaz çünkü biz razı değil bunu.
Ben Raid Taşdağı, Serhat Köyü'nde Türkmenköy. Ee, Türkiye yaprak sınırından bir kilometre uzakmış. Ve şu anda onu söyleyeceğiz. Şu bizim devletimiz on senedir bize zulüm ediyor ve bizim çocuklarımızı öldürüyor ve bizim hocalarımız, annelerimiz, babalarımız öldürdü ve bunu kimseye cezasını vermedi ve bunun cezasını çekip, çekmedi bizim devlet. Ve şu anda herhangi, herhangi bir şey, yani hiçbir şey olmadı daha. Daha bizi öldürüyorlar, bize bomba atıyorlar, bize her şey, her her, her şey yani öldürüyorlar bize. Ne diyeceğiz? Başka bir şey diyemeyeceğiz. on senedir bizi öldürüyor ve şu anda yeni bir seçim olmuş ve kazanmış diyorlar. Ve o zaman bizim devlet başkanı, devlet başkanı diyorlar ki yani. O bizim devlet başkanı değil, o bir canavarmış. O bizim devlet başkanı değildir. Ve on senedir savaşıyoruz ve şu anda yeniden aynı zulümlere başlayacağız. Çünkü niye? Çünkü o canavar yani seçimleri kazandı. Ve kazanmak nasıl kazandığını onu işte bilmiyoruz. Seçimlere mesela yani nasıl olduğunu kimse bilmiyor. Çünkü bütün Suriyeliler Suriye'de değil. Hepsi Almanya'da, Türkiye'de. Yani yarısını bizim Suriyeliler yarısını Suriye'nin dışısında, içisinde değil. Ve bu seçimler nasıl olduğunu kimse bilmiyor, nasıl kazandığını kimse bilmiyor.